Kendisinden ayrılmak isteyen eşini vazgeçirmek için Esra Erol'dan yardım istedi efendim ama stüdyoda karşı karşıya gelen çift yine kavgaya tutuştu haliyle. Boşanmak istemeyen Kemal Kümbetli'nin kel olduğu için eşinin kendisini terk etmek istediğini söylemesi stüdyodaki herkesi şaşırttı.
Gülizar Hanım saça bile takmış yani, diyor ki saçım olmadığı için mi bitiyor diyor.
Evet bak kelime Eraca diyorum ha.
Yani her şey bence duygularını ona anlat sen.
Acaba kellikte mi? Ya inan üç yılda saçım ağardı ya.
Benim aldığımda da böyleydim.
Saçı olmadığı için kendisini beğenmediğini iddia etti. Bu sözler sonrası stüdyo birbirine girdi.
Ben senden hiçbir şey talep etmek istemiyorum. Sadece hakkımı da sana helal etmiyorum. Ben dedim başımın çaresine bakarım dedim. Sen dedim git hayatını kurtar.
Çalışmak için şehir dışına çıkan Kemal Kümbetli üç yıllık eşini ve çocuklarını Bursa'da bıraktı. Ancak son bir yıldır kendisinden boşanmak isteyen eşi Gülizar çocuklarını da yanına alıp yirmi üç Kasım'da sırra kadem bastı.
Bu
Gülizar Hanım, son bir yıldır Kemal Bey'den niye ayrılmaya çalışıyorsunuz?
İçip içip geliyordu. Diyordu.
yalan. Bu yalan. Evimin kamerası izlensin.
Boyuna tehdit vardı. Akşam dövdüğü zaman o gün akşama da işe gitmiyordu.
Gene yalan. Gene yalan.
O burama kadar tamamen geldi. Ben bir patlarsam ben çeliğimi çocuğumu alır giderim.
Evde de böyle çok...
Kemal Kümbetli eşi Gülizar'la yüzleşmek için Esra Erol'dan yardım isteyince taraflar stüdyoda karşı karşıya geldi.
Yüzleşmeye geldim buyur. Kes sesini! Kocalık yapsaydın!
Ne yapmamı istiyorsun? Senin ilk kocan seni sokağa atmış.
Benim koca...
Sen buraya kendi sonunu çizmeye geldin.
Kemal Bey izin verin lütfen.
Gülizar eşi Kemal'in alkol bağımlılığı ve tehditleri yüzünden evliliğini bitirmek istediğini dile getirdi ancak Kemal Kümbetli aldatıldığını öne sürdü.
O erkek Gülizar Hanım'ın sevgilisi mi?
Bilmiyorum işte. Ama benim Esra Hanım benim
İftira atıyorsun hala sen bana.
Aldatıldığınıza inancınız tam mı?
yüzde seksen.
Gülizar evden ayrıldıktan sonra hasta bakıcılığına başladığını söyledi. Eşi ise onu yalancılıkla suçladı.
Kaç defalar...
Uzun bir süredir o gideceğiniz adresi, yeri belirlemiş miydiniz?
Hayır, belirlememiştim. Bana da sürpriz oldu.
Çocuk demek ki o zaman öyle ya.
Ne iş yapıyorsunuz?
Hasta bakıyorum.
Hasta yakınları bağlanabilir mi?
Tabii.
Canlı yayında kavgaya da tutuşan Kümbetli çiftinin boşanıp boşanmayacağı henüz netleşmedi.
Aldatsa da aldatmasa da boşanacak mısınız?
Bitti.
Benim için de bitti. Kurtulayım şundan, boşayayım. Ben yarın akşam gideyim.